20 Ekim 2016 Keçiören Osman Hamdi Bey Ortaokulu 6A sınıfındayız. Bugün gördüğümüz gibi Osmanlarımız var. Osman dedik. Kemiklerimiz var, iskelet sistemimiz var. Konumuz destek ve hareket sistemi olduğu için öğrencilerimiz gördüğümüz üzere kemikler, iskelet sistemi yapıldı, yaptılar gördüğümüz gibi. Evet, gayet yakışıklı. Evet, bakıyoruz. Evet, burada mavi bir iskelet sistemimiz var. Burada da yeşiller var. Evet, iki tane yeşil iskeletimiz var. Evet, buraya geliyoruz.
Hocam benimki
Tabii Samet yapmamış, yüzünü kapatıyor.
Hocam benimki Muhittin Osman değil.
Evet, Osman değil Muhittin'miş peki. Evet, burada da süslü bir kaldır bir kaldır. Kaldır kaldır. Süslü bir iskeletimiz var. Hatta eteği var. Saçları var. Allah Allah. Ancak çizgi film kahramanlarının olur. Pembe bir kemiği var. Pembe olan yerleri var. Güzel. Pekala. Evet, ne oldu? Senin adam yaralandı mı? Osman'ın kafası kolu kopmuş. Zavallı Osmancık. Evet, burada başka bir tane sarı bir iskeletimiz. Bu da nedir? Pembe. Bunlar galiba karı koca. Evet. Bu da bir kuklaya benziyor. Evet, seninki nerede? Görelim bir görelim.
Hocam ya bu da
Görelim. Evet. Kesecekken zil çalmış. Evet, burada da ufacık tefecik. Evet, burada da yine güzel. Evet. Evet. Bunlar iskeletor. Bu da örümcek adam gördüğümüz gibi.
Manyak.
Evet, arkadaşlarımız iki kişi oturmuşlar ancak parmak kadar iskeleti ancak yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Helal olsun. Evet. Bu da yine gördüğümüz gibi güzel bir iskeletimiz. Evet, sadece gülüyoruz. Evet, bu da şişman adam. Şişman Osman. Köpükten yapılmış. Evet, bu da küçük bir iskeletimiz. Evet, bu da el sallıyor bize. Merhabalar. Pekala. Evet. Burada yine Osmanlarımız, iskeletlerimiz. Bakın bunun kurdelesi var. Kolunda da bileklik mi var? Allah Allah, ne süslü bir iskeletmiş bu böyle. Evet, bu da yani kafasının neye benzediğini anlayamadık. Bence Chucky değil de E.T.'ye benziyor. Evet. Şöyle yapalım. İskeletlerimizle beraber çıkıyoruz.